Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Şöyle bir genelleme açılış yaptım. Ee, genel olarak şöyle mutfağımı derledim, toparladım. Şunda masa yaptık kendimiz. Bu vardı, yer masasıydı böyle. Ee, biz buna şu bacakları aldık ve kendimize masa yaptık. Çok da buraya ideal oldu. Diğer beyaz plastik masa çok kaba düşüyordu. Etrafına da tabure almayı düşünüyoruz ki daha yerden tasarruf edelim. Oturmak için daha güzel bir alan olsun diye. Böyle oldu. Tam gayet de başarılı oldu gibi geliyor. Şöyle. Bu tarafı komple kaldırdım, sildim alttan üstten. Tuvaletimi, banyomu, her tarafını yıkadım. Gerçekten tertemiz ettim. Şöyle camı da sıyırdım. Çiçeklerime de şöyle güneş gelsin istedim. Tabii burası en güzel, en tertipli, düzenli olan yer. Şunlara takılmayın. Asel daha yeni uyudu. Hani şimdi diyebilirsiniz, o neresini temizlemiş falan. <laughs> Öyle de düşünebilirsiniz ama yeni uyuttum. Bu da onun oyuncakları. Kaldırmıyorum ki hani kalktığında çok da böyle şey olmasın. Şunu Asel'i uyuturken ben müzik dinliyorum genelde. Kitaplarımı bu arada hepsini okudum, bitirdim. O yüzden kitabım kalmadı okuyacak. Artık yenilerini almayı düşünüyorum. Öyle böyle düzenledim. Dediğim gibi banyomu, tuvaletimi falan da yıkadım. Güzelce sildim, süpürdüm. Lavabolarını falan komple yıkadım. Temizledim. Şöyle aynalarımı falan hep sildim. Su lekesi falan yok. Şöyle. Zaten şuradan bakınca hemen su lekeleri belli oluyor. Şu anda yok. Tabii şimdi buralar bu kadar düzgünken bir de size ben Asel uyuduktan sonra ha şurayı da biz bu tarafı yaktığımız için kapının altı bayağı açık, soğuk geliyor. Ben de soğuk gelmesin diye kapının altını örttüm. <laughs> Bir de bura var, bir de bura var, bir de bura var. Dağınık ve soğuk. Ee, şimdi bu tarafı silip süpüreceğim. Bu tarafı silip süpürmek için de ilk önce Asel'in uyumasını bekledim. Onu uyutana kadar da o tarafı temizledim ki bu tarafa gelip arkamdan hasta olmasın diye. Malum gribi de yeni iyileşti. Daha da üşümesini, hasta olmasını istemiyorum. Kanepelerimin üstünü süpüreceğim. Yerleri silip süpüreceğim. Toz alacağım inşallah. Başarılı olabilirsem. Şunlar da sabah Kerem çıkardı, attı. Çocukların yataklarını da şöyle yorganlarını onların odayı da şöyle ettim. Yataklarının üstüne örtü örttüm. Akşam içeri götürdüğüm için yataklarını onu da böyle sandığın üstüne koydum. Genel olarak burada herhangi bir dağınıklık yok ama silip süpürmeyi düşünüyorum sadece.
Bura biraz dağınık. Ee, şu masayı da dışarı çıkartacağım artık çünkü muhtemelen yukarı terasa çıkartırım. Şu masaydı bizim mutfaktaki. Artık ona gerek kalmayacak. Zaten şu masa sandalyelerde şeyin üstünde örtü var ama ee, salonun sandalyeleri sekiz taneydi. Biz ikisinde fazla geldiği için mutfağa alıyor, koyuyorduk. Şimdi o da açığa çıktı. Tabureleri alınca diğer sandalyeler de zaten aşağı iner. İki tanesi onu da salona koyacağım inşallah. Şimdilik böyle, o zaman başlayalım. Evet, her tarafı şöyle yolunmuş. <laughs> Tabağa çevirdim değil mi? <laughs> Ay. Her tarafı böyle bir kapıya attım. Şuna çok üzüldüm. Keklik annem diyordum buna. Bu çiçeğim kurudu. Şurada bir umut. İnşallah geri tutarsa diye. Şu da nereye götürürsem götüreyim burayı sevdiği kadar hiçbir yerde sevip çiçek açmıyor. Burası soğuk olacak diye şu kurularını da şöyle. Ee, buradan başka yeri sevmiyor. Bunu da buraya koydum. Asel çünkü bunun yapraklarını yoluyor sürekli. Şimdi nereden başlayacağım? Niye böyle bir şey yaptım? Hala inanmıyorum kendime. Ee, ben de bilmiyorum ama olsun ya. Temizlik imandandır deyip ilk önce süpürüp silip zaten başka hiçbir şey yapmayacağım. Artık bu tarafı camlarını, perdelerini biliyorsunuz en kısa zamanda hallettim. Genel olarak buranın bütün temizliğini yaptım ben. Ama gene de içime sinsin diye şöyle haftalık silme rutinimize devam edeceğiz. Tabii havalar soğuduğunda ne kadar mümkün olur bilmiyorum ama bura gerçekten bu taraf, yani salon tarafı Sibirya soğukları gibi oluyor. Bizim ev taş ev. Bu yüzden de soğuk oluyor. Dışarıda her ne kadar ısı yalıtım falan da olsa maalesef tam istediğimiz sıcaklığı elde edemiyoruz. O yüzden de çocukları oturduğum odada yatırıyorum ki daha sıcak oluyor. Hasta olmasınlar, gerek yok. O yüzden o yorganlar da artık bir kış boyu gidip gidip gelecek. Yani ona da yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce süpürüp sonra siliyoruz.
Burayı kurumaya bıraktım. Halılarını şuradan gözüküyor mu? Evet bak halının ucu gözüküyor. Halıları çırptım, orada duruyor. İlk önce şuranın tozunu alacağım. Şunların. Şimdi bunları alıp buraya koyunca tekrar tozlanacak. Burayı süpürecektim, vazgeçtim. İlk önce konsolun tozunu alacağım. Masamın tozunu alacağım. Ondan sonra kanepelerin üstünü süpürüp silip halledeceğim inşallah. Evet, güzelce tozunu alalım. Bak nasıl tozlanmış. Şimdi göstereceğim. Ya oluyor ya, insanlık hali değil mi? Pasaktan değildir. <laughs> Pasaktan mıdır? Gelmiş kadın, ah temiziz temiziz diyor şu pasağına bak. Evet şu an temiz oldu. Bir de şimdi şunların tozunu alıp güzelce oraya yerleştirelim. Bunun içinde tesbihlerim var şöyle. Bu arada bakır seviyor muyum? Evet seviyorum. Yani herhalde böyle bir imkanım olsa kesinlikle evde çark köşesi oluştururdum. Yani yapardım. Çünkü çok seviyorum bakırlı olan eşyaları. Ha şu elimin üstündekini de bak anlatayım. Kadın koskoca kadın dövme yapmış falan. Sabah ben uyurken <laughs> Furkan sen gel elimin üstüne sakızdan çıkan dövmeyi yapıştır. Sabah bir baktım elimin üstünde dövme var. Anneciğim diyor beğendim. Dedim çok beğendim canım. Oğlum beğenmem olur. Bir de soruyor. Ya. Çocuklar. Şu sürahimiz kaldı şimdi. Masadan önce şunun da tozunu alayım güzelce. Ondan sonra masamın tozunu alacağım.
Evet, şimdi masamızda sıra. Bez değişikliğine gelelim. Şimdi güzelce fiskosumun üstünü sileceğim. Oradan gözüküyor mu tostlar? Evet, bakın. Şimdi belli oldu. Aha, tabii temizlik imanın yarısıdır. Ne yaptık? Hemen temizledik. Evet, şöyle kanepelerimi açtım şimdi. Üzerlerini süpüreceğim. Epeydir süpürmüyorum. Göründüğü gibi hep toz. Evet, kanepelerimin üstünü güzelce süpürdüm. Şimdi arkalarını silip süpüreceğim. İlk önce süpüreyim, ondan sonra sileyim.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi vallahi mis gibi oldu. Tertemiz oldu. Kapısını da açtım. Şu bir sehpalarım kaldı, yerine yerleşecek böyle. Buranın kapısını kapatıyoruz. Çocuklar geldi. Şimdi onların karnını doyuracağım. Şöyle. Şunları da şöyle koyduk. Burada böyle. Şurayı da masayı kaldırdım oradan. Şunlar da gözünüze dağınık gibi gelebilir. Bunlar eşimin bana aldığı nişanlılıktan tutun da yeni evlendiğimiz zamana kadar, hatta nişanlıyken aldığı hangisi şu şu. Yani gülü falan kurudu ama şeyi duruyor. on iki yıl önce eşim, hatta on üç yıl olacak nişanlılığımızda sayarsak, o zaman almıştı. Bunu yeni evlendiğimiz zamanlarda almıştı. Hatta notları çoğunun üstünde bu şekilde duruyor.
Şöyle. Doğum günümde almıştı. Bu şekilde. E, bunların da hepsi böyle duruyor. Elimden geldiği kadar saklamaya gayret ediyorum. Güzel bir şekilde. Yani ne alırsa alsın elimden geldiği kadar düzenli bir şekilde saklıyorum. O da öyle çiçeklerimi kuruttum. Şimdi ne yapalım sizinle birlikte ben bir yorgunluk kahvesi yapayım. Ve gerçekten çok yoruldum. Ama mis gibi oldu. Evet, sanırım bir yorgunluk kahvesini hak ettim. Normalde uyanınca içiyordum ama uyanınca artık dut suyu içtiğim için kahveyi bıraktım. İkisi bir arada ağır geliyor. O yüzden gün ortasına şöyle kahvemi de hemen yapacağım inşallah. Evet, kahvemi de yaptım. Bugün kahvemin köpüğüne nazar mı değdi diyecektim ama oldu. Hah. Size şöyle güzel bir kahveden veda etmek istiyorum. Siz de kendinize, kendiniz için güzel bir kahve yapın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.